Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft yüklemeyi nasıl yükleyeceğinizi ücretsiz şekilde göstereceğim. Bunu bir server sitesinden indireceğim. Daha sonraki videomda da bu serverin tanıtımını yapacağım. İlk olarak yani açılması için oyunumuzun bilmeyenler için Java indirmesini söyleyeceğim. Buraya tıklayacağız. Açıklama kısmında ben linkini vereceğim. Buraya tıklayıp buradan indirebilirsiniz. Ben indirmeyeceğim çünkü daha önceden indirdiğim için. Sonra serverin sitesinin linkini açıklama kısmında da görebileceksiniz. Buradan nasıl oynandığını okuyabilirsiniz. Oyuna indire tıklıyoruz. İptal diyelim. Bende olduğu için böyle bir şey veriyor. Ben yine de yüklemek istedim. Buradan tıklıyoruz. Bunu kapatalım. Oyunumuz açılıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni açtık. Şöyle ekranı büyütelim. Tek oyunculu diyelim. Yeni dünya yaratalım. Yaratıcılık. Yeni dünya yarat. Size göstermek için bir oyuna gireyim. Bir emin olun.
Evet, oyuna girdik. Evet, böyle. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.